Koca bir tarihin, Karadeniz'de hayat bulduğu bir medeniyetin ev sahibi. Pidenin ana vatanı, kemençenin doğduğu topraklar Görele. Doğu Karadeniz'in buram buram Anadolu kokan toprakları karşılarken, tarihin en kadim dostlarından Büyük Kemençe şehre davet eder sizi.
Anadolu'nun en eski geleneklerinden yeraltı kar kuyularında tamamen doğal yollarla yapılışıyla ünlü enfes lezzet Görele köy dondurması bekliyor sevenlerini. Ardından türkülere konu olmuş, beyaz örtüsünü eksik etmeyen, gözlere bir seyir keyfi yaşatan Sis Dağı selamlıyor heybetiyle. Çayın vazgeçilmez dostu, keserle nam yapmış Koz helva, halk pazarındaki yerini hiç boş bırakmıyor. Görele, kaybetmediği kültürel değerleriyle Karadeniz kültürünü yaşamaya ve yaşatmaya devam eden, ender yerleşim merkezleri arasındaki yerini korumaya devam ediyor.
Canlı satar canlı, hay maşallah.
Osmanlı destanlarına ev sahipliği yapmış Yadigar Haç Dağı, anılarını canlı tutarken sinesinde Hasan Ağa Camii hala manevi tarihin kokusunu taş duvarlarında saklıyor.
Sis Dağı'nın eteklerinde bir miras korunmaya devam ediyor. Türkiye'nin gizli kalmış en uzun serbest düşüş yapan bir doğa harikası. Paşaca Şelalesi. Karadeniz'de hem denizin hem de yaylanın keyfini sisler içinde yaşadığınız saklı topraklar. Dokuz Göz Yaylası uzakları yakın kılıyor. Giresun kalite fındığın en önemli aktörlerinden Görele, toprağıyla, havasıyla fındığa verdiği eşsiz lezzeti tüm dünyaya tattırmanın haklı gururunu yaşıyor. Taşları döven dalgaların başlattığı müzikale, kemençe ve horon sesleri eklenince her hücrenizin hareketlendiğini hissettiğiniz şehrin adıdır Görele. Ve Görele, Türkiye'de bir ilk olan bir enstrümanın efsaneleştirilip müzede ölümsüzleştirildiği tek medeniyet olma özelliğini taşıyor. Yaşayan en eski kültür mirası, kemençe üstadı Katip Şadi, yıllara meydan okuyan kemençesiyle horon aşıklarını Karadeniz'in mistik geçmişine doğru uzun bir yolculuğa çıkarıyor.
Yaylaya giden atlar hem yayılır hem mutlar. Yaylaya giden atlar hem yayılır hem mutlar.
Kemençe hazdır alabilene, tınısı ilaçtır yutabilene.
Bu şehirde güler yüzüyle vefakar bir dost selamlar sizi. Dertliyle dertlenen, sevinçliyle sevinen, çalışan, yorulmayı kar sayan, hizmet sevdalısı bir yürek.